Merhaba, programa hoş geldiniz. Önce kendimden bir örnek vererek başlamak istiyorum bu programa. Geçenlerde e, Selahattin Demirtaş'la ilgili iki tane program yaptım. Çok ciddi ağır eleştiriler geldi ama ondan da önemlisi YouTube kanalını protesto eden belli bir kesim oldu. Hala abonelikten çıkıyorlar, e, hala örnekler veriyorlar falan filan. Bütün konu neydi? Türkiye'deki bütün sol grupları anlatmak istiyorum esasında. Son günlerde bu çok tartışılıyor çünkü. Selahattin Demirtaş'ın istediği sözcüklerle, istediği tümcelerle H D P'yi ya da başkalarını eleştirme hakkı var. Bu konuda e, çok ağır da konuşabilir, hakaretamiz de konuşabilir. Ama ben aynı tonda olmasa bile onu eleştirdiğimde böyle bir hakkım yok. Yani işte e, Selahattin Demirtaş, işte ne bileyim ben köy derneği ya da yöresel yöre derneği gibi çalıştığınız seçimlerde diye bence eski eş başkan olduğu partisini aşağılayabilir. Ama ben şu söylediklerin, şu yaptıklarında yanlıştı diyemem. Dediğim zaman ne olurum? Pervin Buldan'la Mithat Sancar'ın yanında olmuş olurum. Oysa öyle bir şey de yok. Ben hep söyledim, ben H D P'nin bağımsızlar grubunun, yani böyle bir grup yok ama bağımsızlarındanım. Bunu neden anlattım? Çünkü biz eleştiriyi kimin yaptığına bakıp kimin hakkı olduğuna karar veren bir toplumuz. Şimdi dün, dün Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Satılmış gazeteciler, kalemini satanlar türünden bir şey yaptı. Üç kişi fena alınmış. Kim alınmış? İşte Deniz Zeyrek alınmış. Ondan sonra Fatih Portakal, bir de Fatih Altaylı alınmış. Fatih Altaylı ne demişti? Çok ciddi analizler yapan, öyle bakışlarla hem bir eşeğe benzetti Kemal Kılıçdaroğlu'nun yerine eşeğe aday koysaydık, yerine saksı koysaydık diye çok ciddi Türkiye'nin önemli bir konusunda analiz yaptı. Şimdi bu, bu eleştiri mi? Hayır değil. Ya da eleştiri diyorsanız da felaket bir eleştiri. Şimdi bugün Kemal Kılıçdaroğlu bunlar üzerine öbürü daha hakaret, ağır hakaret söyledi Fatih Portakal. Onların bu kadar ağır konuşmaya hakkı var ama şeyin yok. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yok. Türkiye'de anlayış böyle bir şey. Yani Türkiye'de solu, şimdi son dönemde solu derken C H P'yi de katarak söylüyorum. E, çünkü seçimi C H P kaybetti diye gösteriliyor. Destek veren bütün partilerin H D P dışında öz eleştiri yapan yok ki H D P o ittifakın içinde değildi. Dışarıdan destek verdi. Ona rağmen tek öz eleştiri yapan grup ya da e, işte Yeşil Sol ya da o Emeğin İttifakı e, bu öz eleştiriyi veriyorlar. Peki diğerleri kim sol adına? Şimdi Fatih Portakal, Fatih Altaylı.
Deniz Zeyrek, sol. Sol adına C H P'yi tartışıyorlar. Tartışmıyorlar. C H P hakkında hüküm veriyorlar. Aradaki fark bu. Sen başkanlıktan git diyor Deniz Zeyrek mesela. Bunu söyleyebilmek için bir parti üyesi olması lazım. Gitmesi lazım ayrı bir şey. Sen parti başkanlığından git diye böyle kesin gitmeli kararlar vermek için parti üyesi olması lazım bir insanın. Parti üyesi olmadan bir parti hakkında böyle kararlar vermek bu eleştiriye girmiyor. Bu biraz ukalalığa giriyor gibi geliyor bana. Yani ben Erdoğan için A K P'nin başından gitmeli, git diyebilir miyim? Beni hiç ilgilendirmiyor. O A K P'nin kendi iç sorunu. Eğer siz de C H P üyesi değilseniz, H D P üyesi değilseniz, H D P'nin başına şu gelsin, gelebilmeli, gelirse daha iyi olur falan gibi bir takım yorumlar yok. Şu olsun, bu olsun. Çünkü hepsi solcu. Şimdi başka kim e, yorumlar yapıyor? İsmail Saymaz yapıyor. O da sol adına yapıyor. Bir sürü insan sayabilirim sol adına e, yapıyorlar. Mustafa Balbay bugün televizyonda programda ne şiş yansın ne kebap çünkü ben C H P'liyim diye. Peki bu sol, bu eleştirileri yapan solu, bu saydığım beş kişi. beş de siz koyun, on kişi yapsın. Onunu aynı sol örgütün içine koyabilir misiniz? Hayır. Birisi Atatürkçü birisi, koyu Atatürkçü birisi, eski ülkücü birisi, eski devrimci birisi, eski şu birisi, eskisini bile bilmiyoruz. Birisi illa amiralin kaptanı olmak istemiş. Onun için her yol denemiş. Birisi, birisi, birisi ama sol adına ne yapmışlar bugüne kadar dediğimizde işte televizyonlarda çünkü ne yaptılar bu insanlar? Bu insanların bir ortak özelliği var. Bugün seçilemedi diye eleştirdikleri Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir buçuk yıldır ya da iki yıldır aday olmamalı diye A K P'nin işine yarayacak, ağırlarına gidebilir şu anda, eleştirilerde bulundular. Onun yerine sol adına Mansur Yavaş'ın daha çok yakışacağını anlattılar. Şimdi suçu Kemal Kılıçdaroğlu'na atıyorlar. Aleviliği üzerinden konuşanlar da oldu, konuşmayanlar da. Konuşanlara çok ayıp deyip de yarım ağız kemküm edenler de oldu. Peki bu bir buçuk yıldır başlayan ya da iki yıldır başlayan kampanyada, Cumhurbaşkanlığı Millet İttifakı kampanyasında siz aynı iktidar gibi hep Kemal Kılıçdaroğlu'nun aleyhinde konuşmadınız mı? Ekrem İmamoğlu olmalı. Olmazsa Mansur Yavaş olmalı. Mansur Ekrem İmamoğlu'nu geçti. Üç C H P'linin hangisinin Cumhurbaşkanı olmasına siz karar vermek istediniz? Ve şimdi inanıyorsunuz ki onlardan biri aday olsaydı kazanacaktı. Cumhurbaşkanı yardımcılarıydı. Ve Ne dediler Cumhurbaşkanlığı için? Yani ben gelirsem Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu yapamadığını yapacağım diye bir şey söylediler mi? Hayır, söylemediler. Ama siz ne yaptınız? Ekrem İmamoğlu daha işte popüler, daha ne karizmatik. O karizmatik adamı kim buldu? Canan Kaftancıoğlu buldu, Kemal Kılıçdaroğlu buldu, o ekip buldu. Peki risk var mıydı? Diyelim ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu ikna ettiniz ama siyasi yasak yeme riski olan birisini gösteriyor. Olmadı Mansur Yavaş'ı. Ama Kürtlerin ve sosyalistlerin oyunu sizin için hiçbir önemi yok. Çünkü konuşmanızın yüzde altmışında Meral Akşener doğru söylüyor, Meral Akşener doğru söylüyor diyen solcularsınız siz. Böyle bir solcu geleneğiniz var, geçmişiniz var. Ne kadar geçmişiniz var bilemiyorum. Şimdi çok kızmışsınız. Kalemini satan gazeteciler dedi diye şimdi hala istifa etmiyor diye cevaplar veriyorsunuz. Ama gerçekten canı gönülden desteklediniz mi? Kim bu oyunu oynuyor hiç araştırdınız mı? Ya da başka bir şey söyleyeyim. Benim yaptığım yorumlar gibi. Ya efendim C H P olarak siz C H P'nin solunu temsil etmek istiyorsanız, sosyal demokrat bir parti yapmak istiyorsanız bu diğer beş partiyle ne işiniz var diyeniz oldu mu? Hayır, ittifakı çok iyi yönetiyor. Başkası yapamazdı. Buraya kadar yapıyor. İttifakı çok iyi yönetiyor. Hepsine sabrediyor. Bütün tavizleri veriyor seçilebilsin diye, kendisinin seçilebilmesi için, demokrasinin gelişine bir adım atılması için. O beş partinin tabanı, seçmeni her ne ise yeteri kadar destek vermiyor. Çünkü o beş partinin üçünün tabanı yok zaten. Tabansız parti. Seçmeni var. Yani şimdi Ali Babacan'ın partisinin tabanı mı var? Hep söylüyorum, Türkiye'de tabanı olan partiler belli. C H P, M H P, H D P, Saadet Partisi. Bölünse de bir taban var orada. Ama diğerleri geçici partiler. Sosyalistlerin bir tabanı var. O anki duruma göre oy atacağı ama o bir taban. Hiç değişmeyecek bir taban var. Az ama bir taban var. Çünkü bir ideolojisi var partinin. Yani şöyle ya da böyle bir ideolojisi var. A K P'nin ideolojisi ne? Yok. Ahmet Davutoğlu'ndan Ali Babacan ne değişik şeyler söylüyor? Kendileri de bilmiyor ki biz bilelim. A K P, Saadet, Yeniden Refah ne farkı var? Akşener'le Devlet Bahçeli'nin, Sinan Oğan'ın, Ümit Özdağ'ın Şimdi yeni kurulacak olanlar Ali Ağaoğlu'nun, Ağaralioğlu'nun ne farkı var? Ama onları birleştirmeyi başarmış insan, bu kadar becerikli bir insan Cumhurbaşkanlığı yapamaz. Aylarca bunu söylediniz. Şu doğru söylüyor, bu doğru söylüyor dedi. Nagihan'ı alkışladınız, şunu alkışladınız, bunu alkışladınız. H D P'yi en az Erdoğan kadar terörist gördünüz. H D P'nin aday çıkartmamasını yanlış buldunuz. Çünkü iki taraflı da haklı oluyorsunuz. Nedir o? Birinci turda Erdoğan kazansaydı ve H D P'nin aday çıkarttığı bir ortamda kazansaydı, bakın Kürtler Erdoğan'dan yana yer aldı diyecektiniz çünkü. Haklı olmak için bahaneniz çok. Kendinizi haklı olmak üzere tartışmalara, yazışmalara, konuşmalara hazırlayan insanlarsınız siz. Sol adına önemli açıklamalar, önemli görüşmeler, önemli telefon konuşmaları yapıyorsunuz. Ben ona dedim ki, o bana dedi ki, ay bakanımızı aradım, bakmayanımızı aradım, bakacak gibi olanı aradım. Neyi çözdünüz peki? Bir gazeteci olarak. Yani bizim görevimiz ne bu? Halka kendi inancımızda daha ileriye gitmesi için bir şeyler verebilmek. Siz peşinen ileride suçlayacağınızı bilerek, belki bugün yazdığınız yazıları altı ay öncesinden yazıp kenara koymuşsunuzdur. Böyle öleceği bilinen yazarlar ve siyasetçiler ve sanatçılar için böyle gazetelerde, televizyonlarda böyle durumlarda vardır. Adam ölür ya da kadın ölür, on saniye sonra on tane yazıyı gazetede görürsünüz. Şimdi internet gazetesi olduğu için on saniye diyorum. Sabah üçte, eski sistemde diyorum, sabah üçte ölmüştür ama sabah evinize gelen gazetede beş yazı birden vardır birinci sayfada. Çünkü bunlar önceden hazırlanır. Siz de öyle. Nasılsa kay- kay- kaybedecek yazılarınız, programlarınız daha önceden yapılmış, öyle bekletiliyor. Ve siz bunu sol adına yapıyorsunuz. Hiç düşündünüz mü sol, sol olmak için ne yaptım ben diye? Bana niye solcu diyorlar? Ben niye solcu olduğumu biliyorum. Bana niye solcu, solcu dendiğini biliyorum. Bu benim her yaptığımın doğru olduğu anlamına gelmiyor ama solcu olduğum anlamına geliyor. Nedenini biliyorum. Yıllardır yaptığım mücadeleyi biliyorum. Bu kaybedenler arasında siz yok musunuz? Yani az olan basın olarak çıktığınız programlarda şunu hiç düşündünüz mü? Erdoğan'ın elindeki televizyon kanalları bizi niye bu kadar çok programlara çıkarttılar? A'yı, B'yi, C'yi niye çıkartmıyorlar da bizim üzerimizde yıllardır ısrar ettiler?
Hiç düşündünüz mü gerçekten? Solcu olduğunuz için mi, yoksa onlar da benim, onların da benim gibi bildiği üzere solcu olmadığınız için mi? Sizi istedikleri pozisyona sokabileceklerini bildikleri için mi? Çünkü o pozisyona siz baştan Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi üzerine onların yapacağı propagandayı şey yaptı. Onlar da ne yaptı? Erdoğan en çok Kılıçdaroğlu'nu istiyor. Onlar da oradan gittiler. Bu bir sol mücadele miydi? Hayır, değil mi? Bu kadar sağcı partiyle sol mücadele olur mu? Hiç dediniz mi? Yani Deniz Zeyrek'i merak ediyorum. Yani ya Sayın Kılıçdaroğlu ne işin var bu kadar koyu sağcıyla, liberal de değil yani. Koyu sağcıyla ne işin var? Ya bırak, kaybedeceksen de böyle kaybet kardeşim. H D P ile beraber yürüyün diye bir yazın oldu mu? Yani Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı döneminde yaptıklarının hiç mi önemi yok senin için? Bir önemi olmalı. Solcuysan, demokratsan, devrimciysen bir önemi olmalı. O zaman demeli, demelisin ki yani sol, yani demokrasi gelecekse ya bunlardan gelmesin, gelemez zaten. Bunların hiçbir tanesi demokrasinin yandaşı değil. Suç Kemal Kılıçdaroğlu'nda ve C H P'de mi, yoksa Kemal Kılıçdaroğlu C H P'yi demokrasi adına oraya zorlayan atmosferde mi? Bu atmosferi basın yarattı. Yani basın da bunun içinde bir, bir köşesinde duruyor. Sistem yarattı demeyin. Yani sistem, sistemin içinde biz de varız. Yok şu kadarını elimizden aldılar. Vermeyeydin. Güçlü olaydın. yirmi yıl önce merkez medyada yazarken o merkez medyanın patronları çok mu değişikti? Gazeteci patronlar gittikten sonra gazetenin, televizyonun ne kadar önemi kaldı? Gazeteciliği zerre kadar bilmeyen elli yaşında, altmış yaşında gazete sahibi olup, patron olup gazetecilik yapmaya çalışanların yanında ne kadar demokratik mücadele ettiniz? Neden H D P'ye aynı Erdoğan gibi, aynı Devlet Bahçeli gibi terör gözüyle baktınız? Suçlamanız hazır, hazır. Türkiye'lileşemiyorlar. Nasıl Türkiye'lileşecekler? Türkiye'lileşmenin kıstası ne? Onu hiç ortaya koydunuz mu? Düşündünüz mü? Nasıl Türkiye'lileşir? Ya da bir Türk olarak sen Türkiye'lileştin mi? Hepiniz için söylüyorum. Bir kişi üzerinden konuşmuyorum. H D P Türkiye'lileşecekse siz neleşeceksiniz? Evet, sol adına altı tane isim saydım. ona çıkartabilirim. otuza çıkartabilirim. otuz tane ayrı örgüt çıkart bir haftada. Yan yana duramazlar. Ama hepsi sol. Milliyetçi sol, Kemalist sol, Atatürkçü sol, Demokrat sol, ilerici sol, merkezci sol, liberal sol.
Ama sol. Tek ortak noktaları neydi? Kılıçdaroğlu bu işi yapamaz. Bir tek şunu düşünün. Kılıçdaroğlu yerine başkası, mesela Deniz Baykal, bu ittifakı bu noktaya getirebilir miydi? Bilemedim ben. Bende cevabı yok. Aslı Baykal'dan anladığım kadarıyla getiremezdi. Evet, kendimle başladım çünkü birilerini suçlarken neyi niçin savunduğunuza dikkat edin istiyorum. Yani dediğim gibi benden şu kadar abone çıkmış bilmem ne falan filan çok umurum değil böyle şeyler. Ben her programcının yaptığı gibi programlarda abone olun bunu hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Bazı programları lütfen bunun sonuna kadar izleyin ya da okuyun diyorum. Öyle bir şey istemek de en doğal hakkım. Ama Selahattin'in ne kadar eleştirme hakkı varsa benim de var. Aynı Kılıçdaroğlu'nda olduğu gibi ona her türlü seçilemediği için hakaret edeceksiniz. O isim vermeden kalemini satan gazeteciler dediğinde vay bana mı dedim birader tipinde bir tavır alacaksınız. Bir anlamı yok. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.